Pretzel canınız çekti ama çok uğraşmak istemiyorsunuz. İşte çok basit bir tarif. Yarım bardak süte mayayı, bir kaşık şeker ve bir kaşık un ile karıştırıyoruz. Ve bir 10 dakika bekletiyoruz. Pretzeli elde yoğurabileceğiniz gibi makinede de yoğurabilirsiniz. Öncelikle mayayı ekliyoruz. 4 mililitre sütün geri kalan kısmı, süt ılık olacak. 2 kaşık erimiş tereyağı ve unu ekliyoruz. Genelde 4 bardak un yeterlidir. Ancak biraz daha fazla da alabilir. Bu unun kalitesine göre değişiklik gösterebilir. Eğer elde yoğuracaksanız bir 8-10 dakika, makinede de yine bir 6-7 dakikanızı alacak. Arada makineyi durdurarak hamura bakabilirsiniz. Tabii kenardakini sıyırıp yine hamurun içine katabilirsiniz. Benim hamurum biraz daha un gerektirdi. Yaklaşık 4,5 bardak kullandım. Ve hamurum hazır. Orta sertlikte bir hamur elde ettik. Hamuru ortaya toplayıp aynı kapta mayalanmaya bırakıyorum. Yaklaşık 3 katına çıkacak hacmi ve tezgaha alıyorum. Hamurumuzu 12 bezeye ayıracağız. Burada tartı kullanabilirsiniz veya göz kararı da yapabilirsiniz. Bezeleri hazırlıyoruz ve kenara alıyoruz. Her bezeden yaklaşık 2 santimetre kalınlığında ipler hazırlayacağız ve onları küçük küçük lokmalara ayıracağız.
Bir tencereye 2 litre su, 1 çay bardağı dolusu karbonat koyup kaynamaya bırakacağız. Burada önemli olan karbonatı ilk başta koymanız. Su kaynamaya başlayınca eklerseniz suyu tencereden dışarı çıkaracaktır. Ve hazırladığımız pretzel lokmalarını bu karışımın içine atıp yaklaşık 30 saniye içinde bekletiyoruz. Ve artık lokmalarımız hazır. Onları tepsinin üzerine diziyoruz. Yine biraz aralıklı dizmemizde yarar var. Az da olsa kabaracaklar pişme süresinde. Üzerine yumurta sarısını sürüyoruz. Daha kolay sürülebilmesi için yumurta sarısını biraz zeytinyağı veya sütle açabiliriz. Ve iri tuz dökerek pretzelleri fırına gönderebiliriz. Eğer fırında pişireceksek fırını önceden 200-210 derece ısıtmamızda yarar var. Airfryer'da yapacaksak 200 derece 10 dakikada pretzellerimiz pişecek. Ve gerçekten harika bir atıştırmalık elde etmiş olacaksınız. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun.